Alo, merhaba Derya, nasılsın? İyiyim vallahi abi, ne olsun. Ben de harikayım gene her zamanki gibi. E, çok böyle ilginç bir şey duydum. Gerçekten ben bile çok şaşırdım. Mutlaka seninle paylaşmalıyım. Bu benim için çok önemli. Senin fikrin özellikle benim için çok önemli. Bakalım ne düşüneceksin. Müsaitsen on dakikanı alabilir miyim? Zaten senin evine yakınım. Hı? Olur. Olur, o zaman ben geliyorum. on dakikanı alacağım sadece. Daha sonra zaten fikir alışverişi yaparız, olur mu? Hadi bakalım, geliyorum. Nasılsın Derya, görüşmeyeli bakalım. Neler yapıyorsun?
Vallahi idare ediyoruz işte, biliyorsun üç tane çocuk, bütün gün ev aydı, ev işiydi. Akşamı nasıl ediyorum ben bile bilmiyorum.
Yani her sınıfı ayrı ayrı okuyorsun diyorsun.
Aynen öyle.
<clears throat> El, ellerine sağlık, Allah bağışlasın. Şimdi ben senin, seninle çok güzel bir fırsatı paylaşmak için geldim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım bana anlattı, biraz da araştırdım. İlk sana anlatmak istedim çünkü senin fikrin çok önemli. Ee, bakalım bu işle ilgili ne düşüneceksin? Ama senden ricam beni beş dakikada bölmeden dinlemeni istiyorum.
Çok merak ettim zaten, bölmeden dinleyeceğime eminim.
Bence de merak et. İşin ucunda çok büyük <laughs> paracıklar var. Evet ama şey okuyarak anlatmak istiyorum. Çünkü ben çok kafamda tutmak isteyen biri değilim. Bütün detayları yazılı bir şekilde anlatacağım. Böylece hiçbir şey anlatmamış, atlamamış olurum. Sana bu muhteşem iş fırsatını sunacağım için çok heyecanlı ve mutluyum. Ben de bir arkadaşımdan dinlemiştim ve o gün çalışmaya karar verdim. Şimdi hayallerimi gerçekleştirmek için çalışıyorum ve en büyük hayalim olan evi yaptırmak için çalışıyorum. Sen de benimle hayalini paylaşmak ister misin?
Benim hayalim eşim ve çocuklarımla beraber her yeri gezmek. Yani dünyayı gezmek istiyorum. Nerede sabah, orada akşam.
Biraz külfetli bir şey ama yani böyle tomar tomar para lazım yani bence.
Aynen olsun ama hayaller dediğim büyük olmalı bence.
Güzel. Bence de öyle yani hayal dediğin e, ulaşılması zor ama güzel şeyler olmalı. Zaten o zaman daha değerli oluyor. E, işte bu şirkette aslında çalışmama karar vermemin sebeplerinden bir tanesi şirketin hayalleri üzerine kurulmuş olması. Misyonu zaten hayallerimiz ilham kaynağımız. Tam elli iki yıldır e, insanların hayalini gerçekleştirmek için çalışan bir şirket, altmış beş ülkede faaliyet gösteren bir şirket ve Türkiye'de yirmi yedi yıldır insanların hayallerini gerçekleştirip e, kazanç sağlıyor. Şirketimizin üç farklı fırsat sunuyor. Birincisi harika ürünleri, kozmetik ve içten dışa güzellik ürünlerini kullanıp muhteşem görünüyoruz. İkincisi memnun kaldığımız ürünleri tavsiye edip satışını sağladığımız zaman yüzde otuz satış kazancı ve üstüne de ürünlerimizi bedavaya alıyoruz. Üçüncüsü ise bu işi iş olarak görüp insanları davet ettiğimiz zaman aylık kazanç sağlıyoruz. Kaç saat çalışırsak ne kadar kişiye kişiyi eklersek o kadar çok para kazanıyoruz. Şimdi ben sana soruyorum. Ayda dört bin T L para kazanırsan ne yaparsın?
Ayda dört bin T L para kazanırsam sanırım yavaş yavaş hayalimi gerçekleştirebilirim diye düşünüyorum.
Evet. Araba alırım, sonra Biriktirdim tomar tomar böyle cebimde değil de gezmeye başlarız.
Aynen öyle.
Çok güzel. Bence de çok güzel. Evet. Ee, bu kazanç seni, bu ekstra kazanç seni hayalindeki e, hayalini gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaştırır. Dediğim gibi insanları işe davet ederek çok para kazanırsın. Diyelim ki on kişiyi üye yaptın. Ve onların her biri dokuz kişiyi üye yaptığını sayarsak her biri ortalama dört yüz T L'lik sipariş verdiğinde toplamda e, senin kayıt ettiğin kişi her biri ortalama üç yüz elli T L alırken sen de en az beş bin lira para alırsın.
Güzel bir sistemmiş.
Değil mi? Ya ben sana, sana iş veriyorum. Sen de o diğerine, sen de diğerine, diğerine diye ço- çoğalıyoruz. Onların da üyeleri olunca bu sefer gene sana sayılıyormuş. Bu da çok güzel bir şey.
Hmm. Yani hem onlar kazanıyor hem ben kazanıyorum.
Önce onlar kazanacak, sonra sen kazanacaksın. Sistem bu.
Hmm.
Bu kadar güzel bir sistem. Evet, nerede kalmıştık? İşte bu sistemimizin eşsiz kılan sistemi bu. Ayrıca aylık maaştan başka para ödüllerimiz var. Mesela bu bahsettiğimiz beş bin T L ekibi kurduk. Ee, al, bahsettiğimiz ortalama beş bin liraya altı ay, on iki ayda altı ay tekrar aldığında beş bin T L nakit ödülü alıyorsun. Bu beş bin T L'den başlıyor beş milyon T L'ye kadar, toplamda on bir milyon T L'ye yakın nakit ödül var. Bak bakalım sen nereye gezersin?
Allah Allah, bak şu anda daha çok dikkatimi çekmeye başladı.
Dur, şimdi sen demin biraz da demin de şey de dedin değil mi? Araba demiştin değil mi?
Evet.
Bununla birlikte sana Mercedes arabaları veriyor, Opel Corsa'ları veriyor, veriyor da veriyor. Başka ne veriyormuş bakalım. Bu ödüllerden istediğin kadar miktarını sen belirliyorsun, istediğini kazanabiliyorsun. Burada ekip sana, ekipli liderlerimiz sana ve bana gereken bütün desteği veriyor. Eğitim desteğini veriyor zaten. Daha önce böyle bir iş yapmadım diye düşünüyorsan sakın endişelenme. Ben de yapmamıştım daha önce. Bu işte asla yalnız değiliz. Sen de yalnız değilsin. Kataloğu nasıl göstereceğinden, üyeleri nasıl davet edip sınırsız para, kariyer, tatil kazanmaya kadar her şeyi öğreteceğiz. Burada işin sadece ana hatlarını konuştuk ve ben sana bu kazancı elde ettirmeyi amaçlıyorum. İşimiz eğlencelidir de başarıların heyecan dolu toplantılarda takdir edilip kutlanırsın. Yani e, şey dediler mesela, şey dediler, Limak Otel'de Kıbrıs'ta çok güzel bir e, seminer var. Orada sağ yani bir de Limak Otel yani ben bunu duydum, çok güzel büyük, bir de havuzları çok büyükmüş onun.
Kıbrıs. Hiç gitmemişim. Hmm.
Evet, orada dört günlük çok güzel bir e, seminerde sahnede kutlanacağız. Belki ikimiz kutlanırız, bilmiyorum. Belki sen benden daha fazla para kazanırsın yani. Bilemiyorum. Burada çalışan kazanır. Evet, ne demiştik? Barışı, başarıların heyecan dolu toplantılarda kutlanırsın. Cebinden bir kuruş koymadan hayalini kurduğun o Mercedes arabayla birlikte cebinde tomar tomar parayla gezme hayalini sıfır sermayeyle kur- kurabilirsin. Şimdi başlayalım o zaman. Bakalım senin fikrin nedir bu işle ilgili?
Şimdi sen bana diyorsun ki Satış ve kayıt yaparak hayallerine ulaşabilirsin.
Bu kadar basit. Sadece bu. Diyeceksin ki gel ben sana bunu anlatayım. Ah, nasıl anlatayım, sen bunu okur musun arkadaşlarına okursun değil mi?
Okurum.
Tamam, bu kadar. Yapacağın tek şey bu. Eğer isterse, hayali, hedefi varsa seninle birlikte çalışacak zaten. Zaten eğitimler eskisinden çok daha kolay. Online eğitim de mümkün zaten. O WhatsApp gruplarında eğitim veriyorlar. Her şeyi öğretiyorlar. Zaten sen demin de dedin ya E B A, al sana E B A. Ya sadece burada daha çok para var.
Peki e, bir şey daha soracağım.
Sor.
Sen orada bir cümle benim dikkatimi çekti. Bu iş sermayesiz oluyor değil mi?
Evet evet. Yani şirket üretimi, ithalatı, paketlemeyi, e, kargoyu, faturalamayı, tahsilatı, her şeyi her şeyi o hallediyor.
Hmm.
Bizim üzerimize düşen paraya ihtiyacı olan ya da ürünlerini uygun fiyata almak isteyen kişileri bulup kayıt edeceğiz. Bu kadar.
Kaybedecek bir şeyim yok diyorsun.
Asla.
Tamam o zaman varım.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.